Ne düşünüyorsun? Bir insan ilk driver olarak işe başladıkta neye dikkat etmesi lazım? Ne de yanlış yapıyor yeni driverlar?
Evet. Ee, ben yaklaşık e, iki yıl üstü aştı, iki yılı aştı yollardayım.
Hı hı.
Ee, şöyle diyeyim, yani hiç neredeyse break vermeden.
Hı hı.
Hani bir buçuk yıl non-stop bir çalışmışlığım vardı.
Hı hı.
Evet, üç dört ayda bir giderdim, bir hafta off kullanırdım. Ha, bu şekilde e, demem şu ki ne, e, çoğu şeyi görme fırsatım oldu. Farklı dorselerde de çalışıyorken, tır kullanıyorken en başta her zaman her şeyin bilincinde olman lazım.
Hı hı.
Öndeki trafiği izlemen lazım. Pilotaj bir geçmişliğim oldu.
Hı hı.
Geçmişte bize bir şey öğretmişlerdi. Aslında çok güzel bir örnek.
Aha.
üç saniye önüne, üç saniye göstergeye bakacaksın derdi. Yani her şeyi aynı anda üç kolunda da yapabilmen lazım. Hem önündeki göstergeye bakman lazım, hem trafiğe bakman lazım. Hani kastettiğim sadece trafik de değil. Yani e, truck'ınızın durumu, o anda sana verdiği bir hava göstergesi uyarısı mı var?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, dikkatli olman lazım, bilincinde olman lazım. Her zaman hazır olman lazım. Ben her zaman işe başlarken, kapıyı açarken her zaman diyorum, e, bugün belki bir kaza yapabilirim. Bugün benim dikkatsizliğim olabilir. E, telefon kullanımı çok fazla görüyorum ben diğer driverlarda.
Hı hı.
E, çok fazla e, bir şeyler izleniyor.
Hı hı.
Telefonla konuşurken e, çok fazla dalabiliyorsun. En büyük kazaların da bundan olduğunu gördüm. E, yani prensipli olmak lazım. Tır kullandığını unutmaman lazım. Her zaman ağır olduğunu, öldürebileceğini, duramayacağını, kör noktaların çok olduğunu, kör noktalarına giren arabalara ne bileyim agresifçe korna basmaktan yerine sen ondan kaç.
Hı hı. Hı hı.
Yani her zaman insanlardan biraz da böyle uzak kalmaya çalış.
Hı hı.
Ben böyle yapıyorum yani. Ben böyle kaplumbağa gibi kullanıyorum arabayı.
Hı hı.
Ee,
Ha, abi diyorsun ki yani senden çok başka driverlardan da asılıdır ki sen nasıl bir driver'sın. Onların yanlışı sende daha büyük e, yaralar açabilir, yanlışlar yapabilir.
doğru. Tab kes- kesinlikle. Mesela ben çok iyi bir driver'ım demiyorum. Tabii ki de herkes e, kendi kötü yanları, eksik yanları vardır. Ama şunun da farkındayım. Fuat abinin de dediği gibi e, başka bir driver'ın e, dikkatsizliği yüzünden e, benim de e, canım yanabilir. E, örnek veriyorum. Önünde açık kasa giden bir e, yük alan bir arkadaş düşünelim ki e, belki o anda e, relationship'te, e, kişisel hayatında, maddi veya manevi durumunda bir sıkıntısı olan bir insanın tır hayatına, gerek bu açık kasa olsun, tır olsun, psikolojisi başka bir yerde, odak noktası başka bir yerde olduğu zaman dikkatsizlik artıyor. Ne oluyor?
Hı hı.
Diyelim ki öndeki adamın bir zinciri boşalıyor, bir bump e, çukurdan geçiyor. Ondan sonra yükü kayıyor ve bana çarpıyor. Ben belki o yüke çarpmamak için başkasını öldürebilirim veya ben yaralanabilirim.
Hı hı.
Veya benim P T I dediğimiz günlük yapmamız gereken teker kontrolü, akıntı, yağ, truck kondisyonunu düzgün kontrol etmezsek benim dikkatsizliğim yüzünden başkalarının da canı yanabilir.
Hı hı.
O yüzden ben e, her zaman demin de kastettiğim gibi dikkat, e, P T I gerçekten her zaman yapılması gereken bir şey. Hani her zaman fiziksel olarak yapmak zorunda değilsiniz tabii ki de.
Hı hı.
Ben nasıl yapıyorum diye sorarsanız ben gözümle yaparım. İlk başta alırım, e, dorsemi bağlarım.
Hı hı.
Amazon'da çalışıyorum şu anda dediğim gibi. Her dorseyi bağladığımda, indiğimde ben tırın etrafında, yani sadece kupanın etrafında da bir tur atarım. Ne yapıyorum?
Hı hı.
Gözlerimle bakıyorum.
Hı hı.
Bir sıkıntı var mı? Bir anormal var mı? Dinliyorum. Telefonla konuşsam bile benim bir kulağım dışarıda.
Hı hı.
Yani hep böyle bir e, ne derler? Dakik mi? Tetikte diyelim.
Evet. Hı hı. Aa, çok güzel çekiyoruz.
Bu benim kendi deneyimdi arkadaşlar.
Aa,
Fuat abi e, benim e, patronum olur. Böyle bir videoda nasıl olabilir? Yani sen ne yapıyorsun dediklerinde ben benim e, olayımı anlattım.
hı hı.
Yani şükür iki yıldır e, bir ceza, bir kaza, bela da olmadı. E, yani elimden geldiği kadar da işime hakkında yaptığımı düşünüyorum. Fuat abi de sağ olsun bundan dolayı bir video çekmek istedik. Ben teşekkür ediyorum. Konuk.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
Sağ ol. Eyvallah abi.
Allah razı olsun.
Her zaman.
Görüşürüz.